Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, Galatasaray bölümüyle devam ediyoruz şu an ve e, Fenerbahçe bölümünün ardından şimdi Galatasaray'ı konuşacağız. Özellikle Jelert'le alakalı ciddi sıkıntılarım var benim. Yani Fenerbahçeliyim diye söylemiyorum. Bir futbol sever olarak Elias Jelert'te gerçekten ciddi sıkıntılarım var. Yani e, bu arkadaşa tamam sen bek oyuncususun diyenle bir sıkıntım var. Çünkü kesinlikle bek değil. Onu söyleyeyim. Videoya geçmeden önce bir abone ol tuşuna basarsan tam şurada, evet, kocaman böyle bir abone ol yazısı var. Bir de like atarsan eğer hemen onun altında çok mutlu olurum. Destekleriniz bizim için çok önemli biliyorsunuz. Ee, Jelert'le alakalı dediğim gibi ciddi sıkıntılarım var. Yani şimdi bir oyuncunun bu kadar üzerine gitmeyi hiçbir zaman hoş karşılamıyorum. Kaldı ki zaten e, işte en son Kerem Aktürkoğlu'na yaşatılanlardan sonra yani Galatasaray'ın da bu konuda çok adil olmadığını düşünüyorum. Bu benim şahsi fikrim. Ama e, yani böyle bir kadroya Jelert mi alırsın? Önce bu, bu soruyla bir başlamak istiyorum. Yani böyle bir kadroya Jelert mi alırsın? Veya e, gidip işte bir Oosterwolde mi bulmaya çalışırsın? Ya da bir Osayi mi yaratmaya çalışırsın mesela? Ya bu oyuncudan ne bekledin kardeşim? Bu kadroya mı bekledin? Ya geçen sene Bayern Münih'e kök söktüren kadronun bu sene e, yaptığı zaten birkaç transferden bir tanesi bek transferin bu mudur senin? Sağ bek transferi. Mesela bunların hepsi birer soru. Şimdi e, somut şeylerle gelelim. Biz de e, Acun Başkan'a uyalım. Değil mi? O da bizim gibi yapıyor çünkü somut geliyor. Biz de aynı şekilde somut şeylerle gelelim. Şimdi iki tane top uzaklaştırması var. Ee, ikili mücadelede sekize iki. Yani her sekiz topun ikisi rakipte. Ya daha doğrusu toplam sekiz topun. Hava topunda dörtte sıfır. Bir tane faul yapmış. otuz beş defa topla buluşmuş. yirmi bir pasın on dokuzu isabetli. yüzde doksana tekamül ediyor. Bir tane uzun pası var. Rakibe gitmiş. Şutu yok. Rakip ceza sahasında buluşması yok. Çalım denemesi yok. Denemesi bile yok. Yani toplam çalım ve başarılı çalım olmak üzere bir parametre var ya mesela. Direkt çalım yok. Yani teşebbüs bile yok. Burada bir problem var. İki tane de faul yapmış. Takımın ikincisiymiş. Yani bir rozeti var burada. Ee, <laughs> yani Maçkolik bize sponsor değil ama her şeyi çok güzel anlatmışlar. Şimdi e, ben tekrar aynı soruyu sormak istiyorum. Yani bir bek oyuncusundan ne beklersin? Ne yapmasını beklersin? Bak birincisi, başlayalım hemen. Bir, çalım atacak.
İki, fiziği kuvvetli olacak. Yani topu alıp gidecek ve e, düşmeyecek, yani sarsılmayacak. Çünkü bek oyuncusu topu almaya, topu alıp gitmeye başladığı zaman başta kanat oyuncusu olmak üzere orta sahadan bir oyuncu daha devrilir. Karşısından rakip bek gelmeye başlar. Üç oyuncu birden peşine düşüyor zaten senin. Yani ya pas kombinasyonlarıyla bunu halledeceksin ki topla buluşma e, sayıları çok az. Yani bek oyuncusunu. Yani bugün Abdülkerim Bardakçı'yı beke koy, sırıtmaz. Geçen sene kaçmış oynadı. Sırıtmaz. Yani ayağı temiz en azından, en azından. Ama sende kardeşim, sende pas yok. Topa gitmiyorsun. Çalım yok. Orta yok. Ceza sahasına girme yok. Bir teşebbüs yok sende bir kere. Teşebbüsü bile yok. Ben çok şaşırdım. Yani bu kadroya Jelert mi alırsın mesela? Çok büyük şanssızlık. Yani burada e, ya işte Fenerbahçe maçında tutmadı. İşte kendi takımın beceremedi, millete mi briefing veriyorsun falan diyenler olacaktır. Hiç alakası yok. Yani Fenerbahçe maçında, yani her maçın hikayesi farklıdır. O maçta farklı bir şey oldu. Ve sezonun bölümünde kalan maçlarda bambaşka işler olacak mesela. Ona bakılırsa nasıl puan kaybetti? Siz de onu anlatın o zaman. Ona bakılırsa nasıl puan kaybettiğini anlatın o zaman bana. Penaltı pozisyonlarına falan hiç girmeyeceğim. Burası adı üzerinde. Yani videonun kapak fotoğrafında şurada yazdığı gibi teknik bölümü burası. Benim akıl, aklımın almadığı şeyler var burada. Ya bu kadar fiziksel olarak e, çok aşırı çelimsiz bir oyuncunun. Ya bu arkadaş mesela bir klasik bir on numara olsaydı derdim ki işte fiziksel olarak bir yükleme yapılır. OKAN Buruk dokunuşu olur. Neticede beş para etmeyen bir oyuncuyu ligin en iyi yerli stoperi haline getirmiş bir OKAN Buruk var mesela. Hani birileri öyle diyordu ya mesela. Hani şimdi Galatasaray'ın da hakkını yememek lazım. Yani Abdülkerim Bardakçı neydi, ne oldu? Yani böyle bir dokunuş yapacaktır. Bu arkadaş bir on numaradır. Merkezi orta saha oyuncusudur. O zaman anlarım. Derim ki işte alsın versin, alsın versin. İşte dönüşleri zamanla gelişir derim. Ama bu arkadaş oynadığı mevkinin hiçbir özelliğini karşılamıyor. Çalım yok, orta yok, fizik yok, top sürme yok, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Bu problemlerden bir tanesi. İkincisi, ikili mücadelelerde takımda ciddi bir eksiklik gördüm. Ee, ve İcardi'nin aldığı pozisyondan sebep söylüyorum. Galatasaray'ın çok fazla pozisyon verdiğini gördük bu maçta. İcardi'nin aldığı pozisyon da tam olarak şurası. Yani Mertens'le yan yana, o, Osimhen de ileride tek kaldı. Yani İcardi biraz daha orta saha şey on numara pozisyonunda gibi oynadı. E, Mertens sonradan dahil olmuştu. Pardon. E, Yani İcardi'nin aldığı konum sebebiyle şimdi tamam, İcardi oyun kurulumunda ciddi fayda sağlayan bir oyuncu. İşte orta sahaya kadar gelsin, bir alver yapsın, sonra tekrar koşmaya başlasın ileriye doğru. Neticede rakip stoper onu takip etmeyi bıraktığı için orta sahaya geldiğinde buralarda bir boş alan bulabiliyor. İcardi'nin böyle bir artısı var.
Ama e, burada şimdi çift santraforla beraber yani aralarında çok bir uyum olduğunu düşünmüyorum ben. Yani biraz daha e, kimin ileri gideceği, kimin ileride kalacağı, kimin geriye gelip oyun kurulumuna yardım edeceği tabii ki de aralarında Icardi e, bu bakımdan pozisyon bilgisi anlamından çok daha yüksek Osimhen'den diye düşünüyorum. Ama Icardi ile alakalı e, bir problem var mı yok mu? Bunu birkaç maç sonra göreceğiz. Yani Osimhen ve Icardi zaten belli bir bölümünü bu sezonun, yani Osimhen kaldığı sürece beraber oynayacaklar. Osimhen Şubat'ta ayrılsa bile e, Batshuayi ile mutlaka çift santrafor deneyecek OKAN Buruk. E, ve Icardi'nin eğer böyle bir role geçme durumu varsa eğer bunu erkenden çözmek gerekir. Çünkü o arada kalan boşluklar var ve Galatasaray o boşlukları kapatamadı. Yani buradan koşan biri var Allah Allah diye. E, e, bu taraf bomboş mesela. Yani adamın kaptığı her topta, şimdi bakın geçen sene şundan bahsetmiştik. Kaç vesaitte kaleye gidiyorsunuz topu kaptığınız zaman veya sahipsiz topu ya da rakipten topu al, aldınız savunma yaparken rakipten topu aldınız ve kaç vesaitte kaleye gideceğiniz çok önemli demiştim. Rakibin en büyük artılarından bir tanesi şu oldu. Öyle bir yerleştiler ki şu çizgiye, kaptırılan her topta direkt buradan başladılar. Yani iki veya en fazla üç vesaitte kaleye gitmek demek bu. Veya başka takımlar gibi işte beş altı pasta belki. Yani ikisinin arasında ciddi fark var. Çünkü yani iki pas yaptığınızda rakip kaleye gidiyorsunuz ve geri dönebilen iki kişi varsa atıyorum. Dört pas yaptığınızda bütün takım geri gelmiş oluyor, yerleşmiş oluyor. Bundan bahsediyorum. Icardi ile alakalı mevzu işte Osimhen o kadar geride kalırsa, Icardi de geri dönmezse eğer, yani Mertens'i o zaman hiç kullanmamaya gerekiyor. Geri dönmekte sıkıntı yaşayan bir Galatasaray görüyoruz. Sadece ben görmüyorum herhalde bunu. Ve takımda ciddi bir dağınıklık var. Takımda ciddi şekilde bir dağınıklık var. Yani şöyle e, aynısını Beşiktaş için de söyleyeceğim. Yani şu bölgeye sıkıştı senin rakibin. Ve sen çok dağınıksın. Yani oyuncular birbirleri arasındaki o mesafe çok açıldı belli bölümlerde. Ve o mesafelerde de kompakt kalan takım senin kalene her geldiğinde pozisyon oldu. Yani son on beş dakika korku filmi gibi Galatasaray için konuşuyorum. Yani gol geleceği zaten belliydi de. Yani o maç Allah korusun işte seksende üç üç olsaydı doksanda yemin ediyorum bu maç dört üç giderdi. Hadi berabere kaldın. Tamam, taraftar sinirli, gergin, işte OKAN Buruk istifa falan. Ama dört üçe gitseydi o maç hiç kimse kalmazdı vallahi kulüpte, ben size söyleyeyim. Bunu da öyle sallamak için söylemiyorum yani. Böyle değil mi? Böyle işte.
Durum tam olarak bu. Galatasaray için. Galatasaray'ın durumu hiç önemli, hiç iyi görmüyorum ben. Yani rakip çok dar bir alanda oynadı ve e, eğer rakip açılırsa Galatasaray beşlik altılık yapar, yedilik yapar. Yani hiç beklemediğimiz bir şekilde Başakşehir'e neler yaptı birkaç sene, iki sene önce hatırlayacaksınız Galatasaray. O maçtan sonra şampiyonluk yarışının içine girdi. Yani alanı açarak oynamamanız gerek, oynamamanız gerekiyor Galatasaray'a karşı. Ama kompakt kalırsanız eğer kaptığınız her topta Galatasaray kalesine gidebiliyorsunuz mesela. Özellikle de sol kanat e, Galatasaray için ciddi anlamda sıkıntı demektir. Neticede orada bir e, oyuncu eksikliği de var. Yani işte Barış'ı orada kullanacaksın. Veya işte Barış'ı sağ kanatta Jelert'in önüne attın diyelim. Sol kanada Kaan Ayhan falan kalıyor yani. Burada ciddi bir sıkıntı olduğunu söyleyebilirim. Hem transfer anlamında hem de gelen oyuncunun eksikliği ciddi bir problem. Siz de mutlaka yorumlara yazın fikirlerinizi. Beraber konuşalım Galatasaray için. Hem İcardi'nin konumunu konuştuk hem de Jelert'i konuştuk. Bana göre ciddi bir problem arkadaşlar diyelim ve şimdi Beşiktaş bölümüne geçebiliriz.